Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Toca Life World gizemlerinin ikinci bölümüne geldik. Birinci bölümü çekmiştim. Evet, şimdi ilk birinci bölümü çekmiştim bildiğiniz gibi. Uzun zaman önceydi. Şimdi yine çekiyorum. İlk durağımız neresi? Tabii ki de hastane. Ama hastanedeki o şey tünel değil, haberiniz olsun, daha başka. Yemeğe. Evet, şimdi hastanenin kazan dairesi midir artık, öyle bir yere geldik. Şimdi buraya geliyoruz ve buradaki şu tişörte tıklıyoruz. Tıklaya tıklaya buralardan böyle kıyafetler çıkıyor. Ve arasından elmas çıkıyor. Daha da çıkmıyor. Bakın. Böyle bir elmas çıkıyor ve burada bir sürü bir hasta kıyafetleri falan çıkıyor. Kullanabilirsiniz. Ben şu an almayacağım onları. Ama şunu alayım. Ya da kalsın. Evet, şimdi ikinci gizemimiz şeyde. Karakterlerimizin oluşturduğu ilk yerde işte. Karakterimizi oluşturduktan sonra giriyor ya oraya. Burası. Evet teyzelerim, buraya geliyoruz. Tabii ki de burada alakamız yok. Bu paralı yere geliyoruz. Ay, masaya bastım. Evet, şimdi buraya tıklıyoruz ve buradan bir, bu ne lan? Kurumpet de ne kurumpeti bilmiyorum. Garip bir yoga kurumpeti çıkıyor. Ama bunu sadece kıyafetleri alanlar bulabilir. Yani bedavada oynayanlarda bu kısım yok. Ama bedavada oynayanlar için de bir gizem göstereceğim. Bunu herkes bilir. Bunu açınca da böyle bir elmas çıkıyor. Evet, ben şimdiki yerimizi söylemiyorum. Çünkü sürpriz. Apartman. Apartmanda ne gizem olabilir? Açıl susam açıl. Açık. Merhabalar. Oyuncaklarınızı dağıtmam lazım. Hiç kimsenin fark etmediği o şey. Herkes buradaki şeyi fark etmedi. Burada bir kapak var ve açılınca da böyle şeye çıkıyor. Tut bakayım.
Burada bir harita var. Ve bu haritada o şey gözüküyor işte. Hayal çıkan var ya, hayal çıkan tablo. İşte onun haritası var. Ve böyle bir, bu ne? Oyuncak var. Oyuncak da denmez, bu ne? Neyse. Ablacığım bu ne? Ben nereden bileyim ya? Ya sen de gıcık kız gibi konuşma. Cacık kız. <laughs> Aa, diğer gıcık ya, sen de cacık kızı. Hadi. Bak bak. Gel. Bak bak nasıl geliyor. Hey, yürü git. Evet, sıradaki hekimiz. Sıradaki hekimiz iki tane. Niye? Çünkü ikisi de bebekle oluyor. Öyle. Evet, seni alacağım bebiş. Seni birazcık kirleteceğim, üzgünüm. Dur anne. Alabilir miyim efendim? Benim bebeğim değil ki. Alırsan al, bana ne? Çok mantıklı. Gel bakayım bebiş. Evet, şimdi bu bebeğimizi birazcık kirleteceğiz. <coughs> Sesim kısıldı. Evet. Evet, şimdi bu bebeğimizi çikolataya atıyoruz. Ve bebeğimizin yanakları bile kirleniyor. Bu çocuklarda ne yapıyorsun ya? Bu çocuklarda da olmuyor maalesef. Ama evcil hayvanlarda oluyor. Böyle de şey yapınca gidiyor. Aslında duşakabinde de oluyor. Şimdi bu bebeği buz kütlesine çevireceğim. Yalnız ben dondum. Donduğunu devam edelim. Şimdi buraya atacağım. <coughs> Ve bakın buz oluyor. Diyor, gördüğünüz gibi böyle bir buz oluyor. Hey, sen ne yaptın katil? Aa! Kaçın. Bunlar kafayı yemiş. Sen kafayı yemişsin. Lan eve gidiyorum. Kırdığınızda da bebek geri çıkıyor. Al al. Yemedik. Evet leylerim, sıradaki yerimize geldik alın. Türkçem sıfır oldu. Evet, şimdi buradan bir don almamız lazım. Evet, bunu alalım. Ve bunu taşımak için bir poşete ihtiyacımız lazım. Aa!
Çocuk.
Az önce olmuştu. Hayır, olmuyor. Aha. Mavi oldu. Neyse. Devam edelim. Bu şeyi yapmayacaktık. Bunu ve bunu alıyoruz. Ve geldik. Şimdi bu adam gel. <coughs> Sana kıyafet aldım. Al. Giy bakayım. Yuh. Ne var yani? Her yerime dövme yaptıramaz mıyım? Geri giy, geri giy. Lan geri giy şunu. Görmek istemiyorum. Kaçıyorum. Bay bay. Lan. <laughs> Gitmek istiyorum. Şu an. <laughs> Bir daha da buraya gelirsem ben. Evet şimdi. <laughs> Evet, şimdi dişlerin çekildiği yere gidiyoruz. Daha sonra gece yapıyoruz. Ve bu tuşa tıklıyoruz. Ve daha sonra bu diş perimizi alıyoruz. Çok güzel misin kız? Şimdi bana bir diş getirebilir misiniz? Ay, ay, git kendine al. Şimdi dişi yiyor ve size para veriyor. Para yiyor ve size diş veriyor. Tövbe tövbe. Ve böyle bir şey. Ve videomuzun sonuna geldik. Al bakayım, bankanız olsun. Abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Bye bye.